Bakın bu stand neyi anlatıyor? İyi, dikkatli bakın. Buraya yaklaşık olarak üç yıl önce katıldı. Hem derdi hem dermanı anlatıyor. Bakın siteye de girebilirsiniz. YouTube'da var. Bütün her yere atıyorum. Siliyorlar, yeniden atıyorum. Dikkat, bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Dünya bu şekle gelecek. Kızıl kana bulanacak. Burada Cenab-ı Allah'ın rahmeti azametine dönüyor. Görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. Burada da kainatın bittiğini gösteriyor. Bakın. Bu medya dosyası bu neyi anlatıyor? Varsayımlar olmaz. Türkiye'deki bütün siyasetçilerin bütünü. Tekrar söyleyeyim. Türkiye'deki bütün siyasetçilerin bütünü, tarikat, cemaat ve din adamlarının bütünü, askeriye, emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütünü ve bu halkın bütünü, halkın bütünü İsrail'in misyonerliğini yaptığını anlatıyor. İyi dinleyin. İsrail'de sizin bilmediğiniz e, kıyameti koparmaya çalışan bir takım güçlerin misyonerliğini yapmak zorunda ki yok olmamak için. Tekrar söyleyeyim. Misyonerliğini yapıp hükmü, hükmü uygulayıp e, e, hükmü uygulamak zorunda ki yok olmamak için. Zaten hepiniz yoksunuz ki. Koskoca dünya yok oldu. Ha. Dünya yönetimi bu şekilde bu ülkenin eline geçecekti. Şayet bu hakikat gizlenmemiş olsaydı tek bir vücut, tek bir can olacaktık. Ve bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek isteyen kimsenin bilmediği bir takım güçler devre dışı oluyor. Bütün dünya da bu ülkeye gelen rahmete muhtaç olduğu için İsrail dahi eşek gibi ayağını denk almak zorunda kalacaktı. Zalimlere, şey, mazlumlara zulüm yapamayacaktı. Çünkü yaptığı takdirde bu vatanın evlatlarını ilk ve son Ezrail Aleyhisselam'ı görmüş olacaklardı. Nasıl oluyor koskoca ülkede Allah rızası için bir yer yaptığımızda İsrail mazlumlara zulüm yapacağı zaman, dünya genelinde zalimler mazlumlara zulüm yapacağı zaman o adam Türkiye'de bir yer yapmış, tespit edin, dağıtın diyor. Kime diyor? Tarikatçıların liderlerine diyor. Cemaatçıların liderlerine diyor. Din adamların liderlerine diyor. Siyasetçilerin liderlerine deniyor. Ve orayı bulup size dağıttırıyorlar. Bu da sizin Müslüman olmadığınızı, mürted olup dinden çıktığınızı gösteriyor.
Adana İnönü Caddesi'nde bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze yok olma. Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi, yeryüzünde yüksek bir basınç oluşturacak. Depremler, belalar, musibetler, açlık, kıtlık, hatta kıyametin kopması bile işin bahanesi, hakikat burada diyorum. Koskoca ülkede on tane Müslüman gelmediniz desteğe. Peki orada ben öldürebilmek için her gün senaryo üstüne senaryo çeviriyor. Yukarıdan adam geliyor, içeriye adam katıyorlar. Bir lokma ekmek verdirmiyorsunuz, etlerim dökülüyor, tırnaklarımı çekiyorum, Adana Adliyesi'ne dosya götürüyorum. Bu gizlenen hakikatle bu ülkeyi ve insanlığı yok etmek isteyen dış güçlerin misyonerliğini yapanları devre dışı bırakın ki bu halk yeniden bütünleşsin, darbeyi durdursun. Bu darbe işte bu. Ve insanlık yok olacak. Bundan büyük darbe mi var? Ay şimdi Batı bölgesi niçin yok olduğunu biliyorsunuz. Deli danalar gibi oraya buraya koşturuyorsunuz. Şeyciler adını sen söyle. Bugün benim söylediklerimi kaç yıl sonra bilim adamları tespit ediyor. Şehitlerimizin ahıdır sizi ve dünyayı yok ediyor. Bu valiliğin arşivinde var, savcılıkta var. Dünyanın yük yüklendiğini de biliyorsunuz. Yani siz bütün dünyayı yok etmeye kastettiniz. Bütün dünyayı, tek bu Türkiye değil. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacağı yerde dünyanın en fakir ülkesi, aldığınız maaşla kirayı ödeyemeyecek bir duruma geldiniz. Yani aldığınız maaşla evin kirası eşit bir duruma geldiyse bu sizin değersiz, ucuz olduğunuzu gösterir. Siz değerinizi muhafaza edebilseydiniz vekiliniz Cenab-ı Allah'tır. O yüzden siyasetçiler olsun, bu tarikat, cemaat liderleri olsun, din adamları olsun. Bunlar bütün e, milletin öncülüğünü yapıyor. Bunlar aklını şeytana kiraya vermiş ve şeytanı insanlara kiraya verdikleri için sizin bunlara da kendinize de yapabileceğiniz en büyük iyilik desteğinizi kesin, yeniden bütünleşin, Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle hakikat ortaya çıksın. Bütün dünya bu ülkeye gelecek olan rahmete muhtaç. Kimse yeryüzünde mazlumlara zulüm yapamaz. Bugün Filistin'in katliamı Hatay'ın Erzin ilçesi. Görüntüye saldırıyorsunuz. Çığlık atıyor, kendinizi parçalıyorsunuz. Kurban Bayramı'nda o küçücük çocukları kurban olarak verdiniz.
Ama hakikati biliyorsunuz. Durdurmak mı istiyorsunuz? Gidin oradaki savcılığı, emniyet güçlerine. Bakın benim ayağım kesilmek üzere. Ben gittim bu dosyaların bütününü yaptırdım. Sizin gibi kafası kırıklara bir şey olmaz. Bugün Vali Bey bile kullanılıyor. Adam neye kullanıldığını bilmiyor. Ama bilenler söylemezse o nereden bilsin ki? Bilenler de üç kuruş için susuyor. O yüzden çok acilen bu hakikati ortaya çıkarın. Recep Tayyip Erdoğan'a deyin, diyetin kesildi. O firmayı dağıttın. otuz dört yıl boyunca siyasetçiler, şeyhleriniz olarak bu adama verdiğiniz maddi manevi desteğin kesinlikle kesinlikle bütününü veremezsiniz. Bir diyet kesilmesi gerekiyor. Bu diyetle tekrar yeniden Allah rızası için bir şey yapacağız. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan kurtulacak. Bu ne demek oluyor ya? Bu ülkede ya, bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze diye bir, bir tek adam bütün Türk milletinin namusunu, şerefini koruyacak. Bu ülkedeki şerefsizler de o şerefi yok edecek. Ya hakkınızı helal edin de siz hangi dinin mensuplarısınız? Sanki Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavimle yüz yüzeyiz ya. Bu kadar olmaz ki. İşte bak Vali Bey'e ne diyorum? Burada var belgeleri. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz diyorum. Ya bu son darbeyi durdurun, yan da yok olacaksınız diyorum. Son darbe nedir? Hakikati açıklayacak. Herkes kendi aslıyla, özüyle buluşup Müslüman olacak ya. Dört dörtlük bu ülke için insanlık adına hizmet edecek, gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle kendinizi, sevdiklerinizi kurtaracaksınız. Ya kafası kırıklar.